Herkese merhaba. Bugün size Doktor Scott Peck'in kitabından bir alıntıyla başlayacağım. İzninizle alıntıyı kitaptan okuyacağım. George, şeytanla anlaşma yapan bir hastası. Sana söyleyeceğim birkaç şey var. Beni iyi dinlemeni istiyorum. Karakterinde bir kusur var, bir zayıflık var George. Bu çok temel bir zayıflık ve konuştuğumuz bütün güçlüklerin temelinde de o var. Kötü evliliğin nedeni o, semptomların, saplantı ve baskıların nedeni de o. Ve şimdi şeytanla yaptığın anlaşmanın temelinde de o var. Çünkü söyleyeceklerim çok önemli. Hiçbir şey bundan daha önemli olamaz. Hatta anlaşmayı doğru bir şeymiş gibi göstermeye çalışmanın kaynağında bile o var. Temel olarak George, sen bir korkaksın. İşler ne zaman zorlaşsa bırakıp kaçıyorsun. Önümüzdeki günlerde öleceğin gerçeğiyle karşılaştığında bundan kaçıyorsun. Onun hakkında düşünmüyorsun çünkü sana göre bu ürkütücü. Evliliğinin bir felaket olduğunu gördüğünde ondan da kaçıyorsun. Onunla yüzleşmeyi ve bir şeyler yapmayı düşünmüyorsun bile. Aslında kaçınılmaz olan bu olaylardan kaçtığında onlar saplantı ve baskılara dönüşüyorlar. Bu semptomlar senin kurtuluşun olabilir. Diyebilirsin ki, bu semptomlar aklımdan çıkmıyor. Bu hayaletlerin ne olduğunu bulmalı ve evimden çıkarmalıyım. Ama sen bunu da söylemiyorsun. Çünkü bu acı verici şeylerle yüzleşmeni gerektirir. Dolayısıyla semptomlardan da kaçıyorsun. Onlarla yüzleşmek ve anlamlarını bulmak yerine onlardan kurtulmaya çalışıyorsun. Kurtulmak kolay olmadığında ise ne kadar kötü veya zararlı olursa olsun seni rahatlatacak herhangi bir şeye koşuyorsun. Baskı altında yaptığını söyleyerek şeytanla yaptığın anlaşmadan sorumlu tutulmamak için yalvarıyorsun. Elbette ki baskı altında yapıldı. Bir acıdan kurtulmanın dışında başka neden şeytanla bir anlaşma yapasın ki? Eğer birilerinin iddia ettiği gibi şeytan ortalıkta dolaşıyorsa dikkatini baskı altındakilere veriyordur. Mesele baskı değil. Asıl mesele insanların baskıyla ne şekilde başa çıkmaya çalıştıkları. Bazıları asil bir şekilde ona karşı koyar ve üstesinden gelir. Bazıları ise kolayca ruhunu satar. Sen ruhunu satıyorsun, bunu çok kolay yapıyorsun. Kolayca, kolay. Bu kelime seni anlatıyor George. Kendini uysal biri olarak görmek istiyorsun. Belki de uysalsındır ama cehennemden başka nereye kolayca gidebilirsin bilmiyorum. Her zaman kolay yolu arıyorsun George. Doğru olanı değil, kolay yolu. Ne zaman doğru yol ve kolay yol arasında bir seçim yapman gerekirse kolay yolu seçeceksin, acısız olanı. Aslında kolay yolu bulmak için elinden geleni yaparsın, hatta ruhunu satar, onu feda edersin. Bunlar yaşanmış olaylardan, konuşmadan gerçek bir alıntı. Aslında hepimizin bir yanında yaşayan George'lar var. Doğru yolu değil, kolay yolu seçen kişiler.
Peki neden böyle? Hayallerimizi gerçekleştirmek istiyoruz, kendimizle alakalı doğru olanları yapmak istiyoruz ama hepimiz bir yerde kolayı seçiyoruz. Örnek verecek olursam, yemek yerken zararlı şeyleri seçebiliyoruz, alkole, çikolataya gidebiliyoruz. Bir işimizi yapmamız, yetiştirmemiz gerekirken o anda çok sıkıcı geldiği için televizyonda bir film izlemeyi seçebiliyoruz. Ya da başında bekleyip yapmamayı seçebiliyoruz. Bunların hepsi kolay yollar. Bugün birazcık bu kolay yolların nedenlerine bakmak istiyorum. Her şeyden önce birçok videoda söylediğim bir şey var. Beynimiz en büyük enerjiyi yiyen organımız. O yüzden de beyin olabildiğince, bakın biz her zaman söylediğim şey, avcı toplayıcı toplum için hareketlerimizi belirlemişiz, buna göre tasarlanmışız ve o dönemleri düşünecek olursak kıtlık olabiliyor, yemek bulmak kolay olmayabiliyor ve tehlikeler işte bizim şu anda yaşadığımız basit stres kaynaklarından çok daha farklı bir aslan sizi yemek için üzerinize koşabiliyor ve o dönemde beynin çok şey düşünüp çözüm bulması gerekiyor. İşte cümlenin başıma dönecek olursam, beynin en çok enerji yiyen organ olduğu için bu dönemlerde kullanabilmek için diğer alanlarda enerji yönetimini doğru yapabilmek için olabildiğince az enerji kullanacağı bir yol varsa onu tercih ediyor. Şimdi biz geldik modern çağa, hayatımız değişti. Fakat beyindeki program sabit duruyor. Biz bir şey yapmayı seçtiğimizde beyin oradaki en kısa, bizi e, en az enerji harcayarak kendimizi rahatlamış hissedeceğimiz yola yöneltiyor. Şimdi bu çok güzel, harika bir şey. Ama sorun şu. Biz uzun vade bir şey yaptığımızı düşünelim. Yani buradan A noktasından B noktasına gittiğimizi düşünelim. B noktasında elde edeceğimiz haz bizim için yüz birim serotonin, işte yüz birim dopamin olsun. Bu A noktasında durduğumuz takdirde yola çıkmadığımızda salgılanan elli birim, bakın çok düşük veriyorum ama bunlar çok daha e, aslında neredeyse serotonin, dopamin oranlarına denk. elli birim adrenalin gibi stres hormonlarımız olsun. Beyin buradaki yolu uzun, zahmetli, işte aman arada bir sürü sıkıntıdan geçen, bir sürü acıyla tahammül etmem gerekiyor.
En iyisi ben kendime kısa bir yol bulayım. Ne olsun bu? Burada A noktasından çıkıp okula gitmek diyelim. Hepimizin yaşadığı bir şey. Okula gitmek, derslerle muhatap olmak, B noktasına gitmek. Ee, ne yapıyor beyin? Zamanı çok iyi ölçemediği için kısa olanı, okulu kırmayı tercih ediyor. Evde oturup film izlemeyi tercih ediyor. B noktası yerine C noktasına, yani kısa olan yola vardığında beyinde geçici olarak endorfin gibi belli kendini mutlu hissettirecek hormonlar salınıyor. Peki bu endorfin salındığında ne oluyor? Buradaki iki yüz birim, yüz birim serotonin, yüz birim dopamin vardı hatırlarsanız. Yerine bir elli birim toplamda bir endorfin salınıyor. Geçici anlamda çok mutlu hissediyoruz kendimizi. Ama buradaki sorun çözülmüyor. Buradaki adrenalin, noradrenalin veya kortizol gibi stres hormonlarımız artmaya devam ediyor. Şimdi buradan baktığımızda biz aslında o anda filmi izlerken bir yandan rahatız, bir düşünelim. Bir yandan da ya yoklama aldılarsa, ya bu sınavı geçemezsem, sonrasında bizi bekleyen aslında bu yolun yarısı olumsuz bir durum var. Buradaki sonuçlara varmaya kalktığımızda bizi bekleyen aslında çok daha fazla enerji harcayacağımız bir durum var. Ama biz hesaplarken genelde en kısa ulaşabileceğimiz, bize en yakındaki mutluluğa gitmeyi hesaplıyoruz. Ee, internetten, sosyal medyadan çoğunuz aslında marshmallow deneyini duymuşsunuzdur. Marshmallow deneyi bin dokuz yüz yetmişlerde Stanford'da yapılan bir deney. Hala çocuk psikolojisini ölçmekte kullanılıyor. Aslında deney yetişkinlere uygulansa çok farklı sonuçlar çıkacağını düşünmüyorum. Kısaca deneyden bahsedeyim size. Marshmallow deneyinde odaya çocukların önüne birer marshmallow koyuyorlar. Diyorlar ki şu anda marshmallow'u yiyebilirsin. Ama bekleyecek olursan, ben şimdi odadan çıkıyorum. Döndüğümde beni beklemiş olursan sana iki marshmallow vereceğim. Burada çocukların iradesini, bekleyebilme kapasitelerini, dürtülerini kontrol edebilme kapasitelerini ölçüyorlar. Çocukların yetiştikleri ortam, genetik, genetik derken aslında epigenetiği kastediyorum, özür dilerim. Yani anne ve babadan aktarılan, görülen davranışlar, maruz kaldıkları şartlar gibi durumlar çocuğun marshmallow'u yiyip yememesini etkiliyor. Bazı çocuklar marshmallow'u hemen atlıyor ve yiyor.
Bazı çocuklar ise marshmallow'u bekletiyor, odağını başka şeylere çeviriyor ve iki marshmallow yeme hakkına sahip oluyor.
You good? That's what I tell you at the beginning of I ain't no bow.
Şimdi bu çocukların geleceklerine baktıkları zaman şunu görüyorlar. Duygusunu erteleyebilen, sonuçta elde edebileceği, yani B noktasındaki varacağı sonuçtan elde edeceği hazı hissedebilen veya mantıken orada resim olarak tutabilen kişiler gelecek hayatta sınavlarında daha başarılı oluyorlar. Akademik anlamda daha başarı elde ediyorlar. Uyuşturucu, alkol benzeri yemek de dahil olmak üzere daha az bağımlılığa sahip oluyorlar. Yani aslında bir tür hayatlarının kontrolü onlarda oluyor. Biz önümüzdeki basit küçük şeyleri bile geciktirerek hayatımızın kontrolünü elimize alabiliriz. Diyeceksiniz ki buna neden ihtiyacım var? Çünkü bunu yapmadığımızda beynin kendi akışına bıraktığımız zaman beyin her zaman söylediğim gibi kısa yolları tercih edecek, kolay olanı tercih edecek. Hikayenin sonunda mutsuz olduğumuz, sürekli şikayet ettiğimiz, mağdur olduğumuz yaşamların ortasında duruyor olacağız. Beyin, seçimlerimiz, karar verebilmek gibi kullandığımız dinamiklerin altında tıpkı bir kas gibi yapılanmanın olduğunu düşünün. Nasıl spor yaparken kaslarımızı geliştiriyorsak, aynı şekilde de dürtülerimizi geciktirmeyi tercih ederek beyindeki seçmekle alakalı ortaya çıkacak olan duygumuzu da geliştirebiliriz. Yani çok kolay marshmallow yiyorsak onu bekleyebilmek için birazcık işte belki hani bir çocuğu düşünün, zıpladığını, şarkı söylediğini, odağını marshmallow'dan almaya çalıştığını düşünün. Ertesi gün aynı çocuğa deney yapıldığında iki dakika daha az enerji harcayacak beklemek için. Çünkü daha fazla bekleyebilme kapasitesi oluşacak. Biz bunu her yaptığımızda aynı sancıyı çekmeyeceğiz. Oradaki beyindeki iradeye bağlı kasımız güçlenecek. Secret gibi hikayelerde hayalimize ulaşmakla alakalı yol gösteren öğreti veya söylemlerde size şunu söylerler. Hayalinizdeki şeyin bir resmini çizin ya da benzer bir fotoğraf bulun. Yani bir araba fotoğrafı olabilir, bir alacağınız evin fotoğrafı olur. Buzdolabının üzerine veya her gün göreceğiniz bir yere yerleştirin. Aslında bunun altında şu vardır. Bizim B noktasında gideceğimiz yerin resmini ve mutluluğunu zihnimize hatırlatmak vardır. Biz bunu küçük şeylerde ne kadar çok pratik yapabilirsek bir yerden sonra hayatımızdaki her seçimde önce B noktasındaki mutluluğun hesabını yapacak ve enerjisini ona göre kullanmayı tercih edecek. O yüzden Scott Peck'in dediği gibi kolay yolu değil, kendimiz için doğru olan ve gerçek konforda olan yolu seçmemiz gerekiyor. Hoşça kalın.